Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerini orta hasarla atlatan yirmi beş bin koltuk kapasiteli Hatay Stadyumu'nun gerçekleştirilecek iyileştirme çalışmalarının ardından önümüzdeki sezondan itibaren Hatayspor'a yeniden ev sahipliği yapması planlanıyor. Antakya ilçesinde iki bin yirmi bir yılında açılışı gerçekleştirilen ve yüz yirmi sekiz milyon T L'ye inşa edilen yirmi beş bin koltuk kapasiteli Hatay Stadyumu, Kahramanmaraş merkezli gerçekleşen altı Şubat depremlerini orta hasarlı olarak atlatmıştı. Stadyumda yapılan incelemeler ve kontrollerde müsabakalara ev sahipliği yapmasına izin verilmemesi üzerine Trendyol Süper Lig ekiplerinden Hatayspor maçlarını Mersin'de oynamaya başlamıştı. Hatayspor taraftarlarının heyecanla beklediği stadyumla ilgili güçlendirme çalışmalarının önümüzdeki günlerde ihale edileceği öğrenildi.
E, malumunuz o ki biz de Hatay'da, Hataylılar olarak e, Hatay Spor'umuza hep beraber sahip çıkıyoruz. altı Şubat sonrası malumunuz stadyumumuz e, e, biraz bu süreçte zarar gördü. Bu zararı da telafi etmek ve ortadan kaldırmak adına kongreden hemen sonra yönetim olarak elimizden gelen bütün çabayı ortaya koyuyoruz. E, şu anda stadın e, ihale aşamasına geldi. E, stadımız e, Gençlik Spor Bakanlığımız tarafından e, çok yakın tarihte inşallah ihale edilecek. E, orta hasarlı olarak belirtildi. E, en yakın zamanda e, ihalesi gerçekleşir gerçekleşmez biz de takipçisi olacağız. Çünkü biz Hatay, Hataylıların Hatayspor olan sevdasını biliyoruz. E, bütün Hataylı kardeşlerimin aslında Hatayspor'un bir an önce buraya bir an önce buraya gelmesi için bir mücadele içerisinde olduğunu biliyoruz. Bir Hataylı olarak ben de bunu çok istiyorum. Dolayısıyla biz de yönetim olarak başta Levent Mıstıkoğlu Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Hatay'a sahip olan, Hatay'a gönül veren tüm kardeşlerimiz, abilerimiz, büyüklerimiz bu manada bir mücadele içerisinde. E, taraftarımız içi rahat olsun. Biz konuyu takip ediyoruz. İnşallah e, gelecek sezon Allah nasip ederse e, takımımızı tekrar yuvasında, tekrar e, stadyumunda buluşturacağız inşallah.